Yine ben. Kanalıma hoş geldiniz. Herkes alkışlasın. Başladı. Keşke şurada baterist falan olsa, böyle çalsa. İnanır mısınız? 3 gündür bu videoyu çekmeye çalışıyorum. İlk board'um nasıl olmalı? Kendim öğrenebilir miyim? Nasıl bir boardla başlamalıyım? Geon firması. Şöyle göstereyim. Reels çektim de az önce Instagram'da da görürsünüz. <laughs> Kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun dedim. Kırmızı sipariş ettim. <laughs> Kırmızı bir board geldi. Şey oldu ya. Genelde videolarımda çok goy goy yapıyorum. Dalgası denizden herkes kapar. Günüzdür. Hayattaki gibi. Cemal Süreyya, Şevval Süreyya. Şimdi başınıza bir iş geldi. Board patladı. Pompa olmadan board'u ne yapacaksınız? Nasıl şey? Benim gibi arabasızlar genelde manuel pompayla devam ediyor. Evet arkadaşlar, boyum uzun ama bu 29 yıldır uzunum ben. Hani uzunum. Bir uzun ben miyim ya? Ya 90 benim için de. <laughs> Ben 1.78'im. Şimdi birazcık arkadaşlar beynimizi çalıştıralım. Ucuz etin yahnisi yavan olur. Yine ben. Selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Herkes alkışlasın. Başladı video. Şöyle keşke şurada baterist falan olsa, böyle çalsa. <laughs> Videomuz sonunda. İnanır mısınız? 3 gündür bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Dünyanın en saçma şeyi. Neden derseniz bir türlü kendimi hazır hissedemedim. Bana çok sorulan bir soru var. O da nedir? Herkesin Instagram'dan, Reels'lardan, canlıdan, beni board'da gördüğünüzde sorduğunuz çok basit bir soru var. İlk board'um nasıl olmalı? Kendim öğrenebilir miyim? Board'un özellikleri nelerdir? Nasıl bir board'la başlamalıyım? Başladığınız board çok önemli. Çünkü soğuyup soğumayacağınızı bu board'da öğreneceksiniz efendim. Kötü bir board'la ilk board'unuzu yaparsanız büyük ihtimal sıkılacaksınız. Aa, ben bunu yapamıyorum diyeceksiniz. Olmuyor diyeceksiniz. Gerileceksiniz ama yapamanızın temel sebebinde board'unuzun dengesi var. Board'un dengesi nasıl olmalı? <laughs> Mutlaka board'unuzun öncelikle geniş ve uzun bir board olması lazım. Neden? Denge ne kadar geniş olursa o kadar iyi denge kurabilirsiniz. Ayağınızı bastığınız yer ne kadar genişse o kadar stabil bir yüzeyde kalma ihtimaliniz var. Şimdi bunları detaylı bana gelen bir boardla size göstereceğim. Geon firması. Şöyle göstereyim. Gelin, çok yine girizgah yaptım. Artık bir gelişme kısmına geçelim. Ben size biraz board'u göstereyim. Sonuçta da board'u bir birlikte şişiririz artık. Gelin gösterelim. Şimdi board'umuz şöyle full paket geldi efendim. Ben malzemelerini çıkardım. Şimdi tersten gideceğiz. Reels çektim de az önce Instagram'da da görürsünüz. <laughs> O yüzden malzemeler dışarıda. Şimdi birlikte malzemeleri kutuya koyalım. O yüzden ilk başta board'la başlayalım. Board'umuz nasıl bir board'muş? Hadi gelin görelim. Şimdi Bir laf var, kırmızı olsun 5 kuruş fazla olsun dedim. Kırmızı sipariş ettim. O yüzden şöyle renge bakar mısınız? Kırmızı bir board geldi. Harika. Rengine bayıldım. Şimdi rengi, cafcafı bilmem nesi basit kısım. Ben size ürün özelliklerini söyleyeceğim. Board'un en önemli özelliklerinden bir tanesi dikiş yapısıdır ve malzeme yapısıdır. Çift katman damla dikişi olarak üretilmiş bir board. Yaz ayları. <laughs> Ay konuşamadım. Yaz aylarında özellikle basınca çok önem vermelisiniz. İşte normalde basınç böyle 13, 14, 15'leri bulurken yaz aylarında bunu böyle 10-11'de bırakırsanız bir amatör olarak söylüyorum bence daha sağlıklı olur. Çünkü gözümün önünde bir board patladı. Daha sonraki vloglarda da bunu zaten size paylaşacağım. Bir board'un güneşin artık board'u genleştirmesinde nasıl patladığını gördük. İşte bu noktada da çift katmanlı damla dikiş olması benim dikkatimi çeken konulardan bir tanesi. O bu alt tabana sahip. Bu da yine stabilizasyonunu etkileyen ve malzeme kalitesini gösteren bir şey. Ve board'umuzun ped kısmı EVA yüzey kaplamasına sahip. Bu da board'unuzda ayaklarınızı koyduğunuzda board'u daha iyi kavramanızı, daha iyi board'u yönetmenizi sağlıyor. Herkesin en çok korktuğu şey zaten board'da nasıl ayakta dururuz. Bu aslında ayak pediyle alakalı bir şey. Ped ne kadar kalitesiz olursa öncelikle zaten board'a başladığınızda diz üzerinde başladığınız için dizlerinize ve dirseklerinize zarar verir. Ama ped ne kadar kaliteli olursa sizin tutuşunuz o kadar kuvvetli ve güveniniz daha iyi olur. Zaten board'un da dengesi iyi olduğu müddetçe ped de kaymadığı sürece harika bir board keyfi yaşarsınız. Ya çok şey oldu ya. Genelde videolarımda çok goy goy yapıyorum. Bu videoda biraz böyle ciddi şeyler anlatmak bana bile tuhaf geldi. Arada gülelim mi ya bir şeyler? <laughs> Benim bu yani şimdi bana mesela şunu çok soruyorsunuz. İşte ben board alacağım ama işte biz kız arkadaşımla, eşimle çıkacağız ya da çocuğum var, çocuğumla yapmak istiyoruz. Bu board 240 kiloya kadar taşıyor. Ben 63'üm. Yani bir 180 kilom daha var yani, alırım yanıma. 3 kişi bineriz gibi düşünüyorum bu board'a. <laughs> Onu da deneyeceğim. Bakalım kaç kişi binebiliyoruz. 240 kiloya kadar taşıyor. Ben birazdan şişirdiğim ve denizde denediğim halini de göstereceğim. Deniz biraz bugün dalgalı. Hiç önemli değil. Dalgası denizden. Herkes kaptı. Boş, boş yapacağız. Şimdi bir adet şöyle finimiz var. Fin nedir? Fin ne işe yarıyor? Şimdi fin sizin yönünüzdür. Hayattaki gibi. Keşke hayatta da finlerimiz olsa da yönümüzü bulabilsek. <laughs> Cemal Süreyya, Şevval Süreyya, her neyse. Fininiz olmazsa, finsiz bir board'a çıktığınızda şöyle bir senaryo anlatayım size. Board şöyle dönüyor. Böyle dönüyor. Yön bulamıyorsunuz. Asla hızlı gidemiyorsunuz. Gitmek istediğiniz noktaya ulaşamıyorsunuz. O yüzden de fin çok önemli. Özellikle bu denizin ne denir ona? Bir ufuk çizgisi yapıyorlar ya böyle duba. Dubaların olduğu noktalarda fine dikkat edin. Fin dubalara takılıyor ve çıkıyor. Mutlaka buna dikkat edin. Devam edelim.
Şimdi tersten başlıyoruz demiştim. Tersten gittik, yama kitiyle gidelim. Allah korusun başınıza bir iş geldi. Board patladı. Verdiniz o kadar parayı. Tadınız kaçtı. Üzülmeyin. Yama kiti var. Yama kitini mutlaka boardunuza taşımaya dikkat edin. O da neden? Diyelim bir koya gittiniz. Yani sahilden uzaklaştınız. Farklı bir koydasınız ve board patladı. Olur mu olur. Allah'ın işi. Ben bir şey diyemem. Şimdi iyi boardların patlatırsınız, kayaya çarparsınız, bir çiviye denk gelirsiniz. Bunlar ekstrem durumlar efendim. Bunları saymıyoruz. Şimdi yama kitimizde neler var? Hadi gelin bakalım. Yama kitinde şöyle bir aparatımız var. Ve aynı zamanda şöyle bir yapışacak kit kısmımız var. Bir de yapışkanımız var. Bunların hepsi board'umuzu yama yapmak için kullandığımız malzemeler. İnşallah kullanmak zorunda kalmayız. Bana diyorsunuz ki ben bir board buldum 5000 lira, 6000 lira, 7000 lira. Diyorum ki içindeki full malzeme ne? Board. Board'u ne yapacaksınız? Komple olmadan board'u ne yapacaksınız? Nasıl şişireceksiniz? <laughs> Böyle olmaz efendim. O yüzden full paket almaya dikkat edin. Yani parçaya para ödemek çok daha pahalıya denk geliyor. Benim tavsiyem tamamen full paket almanızdan yana. Yani bu Geon olur, A firması olur, B firması olur. Full paket olduğuna dikkat edin. O yüzden şöyle bir manuel pompamız var. Benden size tavsiye, benim gibi arabasızlar genelde manuel pompayla devam ediyor. Arabası olanlar gitsinler elektrikli mi, akülü mü, o adını tam bilmem, o pompadan alsınlar. Hayat kurtarıyor ya. Bir önceki videomda izlediniz mi? Ben o pompa, başkasının pompasını kırdım. İzleyin de görün nasıl kırılıyor. Bir adet kürek. Kürek çok basit gibi görünen bir şey değil mi? Böyle ama kürek ne olacak ya? Hani kalitesiz bir kürek de olabilir. Yani küreğin kalitesi mi olur? Olur. Nasıl olur? Ben size söyleyeyim. Bir firma var. Adını vermeyeceğim. Bende onun board'u yok. Denediğim için biliyorum. Hepinizin de bildiği bir firma aslında. Her neyse. O kadar kalitesiz ki küreği. Şimdi sizin dengenizi sağlayan şey kürek. Neden? Çünkü board'da sizin tutunabileceğiniz tek şey kürek. Küreğinizi böyle dik tuttuğunuzda ancak küreye şöyle, bu arada kilidi var. Kilidini takacağım şimdi şu delikten. Tırnağımı kırdım bir de. Her neyse. Yani bunu bu şekilde yaptığınızda kürek sizin dengenizi sağlıyor. O yüzden küreğinizin kaymaz olması lazım. Yani materyalinin sağlıklı olması lazım. 2 gün sonra küflenen bir kürek olmaması lazım. Şimdi bunun boyu uzuyor. Bir önceki videolarımda demiştim ki yani benim boyum uzun olduğu için küreği uzatıyorum. Evet arkadaşlar, boyum uzun ama bu benim için böyle hani ekstrem bir durum değil ki. 29 yıldır uzunum ben. Hani ben bunu şey için söylemedim. Ama ben uzunum. <laughs> Bir uzun ben miyim ya? Çok takılıyorsunuz. Çok gereksiz detaylara takılıyorsunuz. Şimdi şu şekilde. Ben bunu mesela 1.90 yapıyorum. Ya 1.90 benim için de. <laughs> <laughs> Ben 1.78'im şimdi. Bunu kapattığımda suya tamamen bunu sokacağım ki yani kuvvetli bir kürek çekeyim. O yüzden uzun yapıyorum. O yüzden de dedim ki yani bunu bu şekilde kapalı kullanamıyorum. Çünkü bakın şöyle zaten benim gibi, hani ben bunu benim gibi tuttuğumda bu suyun içine nasıl girecek? Mantıklı düşünelim. Birazcık arkadaşlar beynimizi çalıştıralım. <laughs> Ama çalıştırmayalım. Ben de çok sık çalıştırmıyorum. Özellikle duygusal konularda. <laughs> Bir adet ayak bağımız var. Şimdi ayak bağı ne işe yarıyor? Ayak bağı şu işe yarıyor. Takmasak olur mu? Olur, sen bilirsin. Düştüğünde board senden uzaklaşır. Yani sen bunu board'a takacaksın ki düştüğünde, işte bir yere yüzeceğinde, denize girmek istediğinde bırak bu ayağında dursun, tamam mı? Hiçbir zararı da yok. Board da senden uzaklaşmasın, yakınında dursun, yamacında dursun. Geon firması da güzel üretmiş bu arada. Bu kısmın iki kısmının cırt cırtlı olmaması çok iyi. Bunu takması daha basit olacak. Son ne kaldı? Çantamız. Bir adet de board çantamız olmalı ki çünkü her koya araç giremiyor. Yani bir noktadan sonra taşımanız gerekiyor. Aslında manuel pompanın kıymetini bu noktalarda anlıyorsunuz zaten. O yüzden de board'umuzun bir adet de çantası olmalı. Full paket alın. Dediğim gibi biz Geon'la yeni, yeni tanıştık. Boardlarını birazdan deneyeceğim. Şimdi size onları da göstereceğim. Şişirdiğim, board'u hazırladığım kısmı. Bu firmadan alırsınız, başka firmadan alırsınız. Instagram'da profilime de böyle uygun fiyatlı boardların Trendyol'dan bir linkini oluşturdum. Trendyol anlaşmam yok. Sadece genel bir kitlenin böyle benden talebi olduğu için bunu yaptım. Profilimden onu da görebilirsiniz. Oradan da araştırabilirsiniz. Onların da hepsi full paket. Çünkü ben size desem ki board'u gidin 10.000 lira verin. Bir 10.000 de zaten ekstra malzemeye vereceksiniz. O yüzden bir şeyi full paket alıp hem uğraşmadan kafanızı yormamak, hem vakit hem nakit kaybı yaşamadan böyle almak bence çok mantıklı. Geon'a tekrar teşekkür ederim efendim. Şimdi board'u şişirdiğimiz kısma geçelim. Hadi gelin. Hadi gelin board'u gösteriyorum. Şimdi board'un hazır halini göstermek istedim size. Onun için de birazcık böyle gün batımını bekledim. Reels yaptık. Çok güzel Reels'lar çektik. Düştük kalktık. Topukluyla da board denedim. O kadar dengeli ki onu bile yapabildik maşallah. Çok iyi bir board. <laughs> Çok memnunum. Şimdi gelin gün batımını göstereyim. Sonra size board'u göstereceğim. Bakar mısınız güzelliğine? Hadi gelin, bekliyoruz kalkanı. Hadi hadi hadi. Şimdi board'un güzelliğine bakın board'un. Bakar mısınız?
Bakın ped yapısı. Özellikle ayağın, bir dakika şu telefonumu alayım. Ayağın buraları şu orta noktadan zaten biniş sağlıyorsunuz. Ayağınızın şu iki noktada olması gerekiyor. Bu noktalarda rahat edebilmesi için ped çok önemli. Pedi çok kaliteli. Bugün denedim. Denedikten sonra da aslında detay kısımları çekmek istedim size. Sonrasında şöyle iki sabit yüzgeci ve bir büyük fini var. Bu finler ne işe yarıyor? Finler şu işe yarıyor. Fin aslında board'unuzun stabilitasyonunu ve yönünü sağlıyor. Fin olmazsa board yönünü bulamıyor. O yüzden fininiz önemli. Daha önce de söylediğim gibi herkesin hayatında finleri olmalı yönümüzü bulabilmemiz için. Ve aynı zamanda hızımızı sağlıyor. Dediğim gibi board'un 3 fin olması, tabii ki bunun işte bir finli boardlar da var ama ne kadar işte 3 fin olması bunun o kadar daha stabilite ve o kadar daha hızlı gitmesini sağlıyor. Yine küreği aynı şekilde şöyle kurdum. Ayak bağı var. Hemen hepsini göstereyim tekrar. Hadi gelin. Şöyle ayak bağını şuraya bağladık. Zaten en uç nokta oluyor. Tek bagajlı board. İki bagajlı değil. Bazı boardlarda iki bagaj oluyor. Hem bu kısımda hem uç kısmında. Şu şekilde tek bir bagajı var önde. Aslında ekstra da çok anlatacak bir şey yok. Rengi çok güzel. Yani boardları almamızın temel sebebi zaten biraz da böyle rengi de güzel olsun. Bunun bir de mavisi var. Siteye aşağıya bırakıyorum. Mavisine de bakarsınız. Şöyle. Yeni board'a başlayanlar için board'un ebatı, yapısı, malzemesi hepsini anlattık. Bunlara dikkat edin efendim. Full paket olmasına dikkat edin ki boşu boşuna bir daha bir daha bir daha masrafa girmeyin. Ucuz etin yahnisi yavan olur derler. Büyüklerimiz boşuna söylememişler. Bugünkü videomuzun konusu da ucuz etin yahnisi olsun. Her videoya bir konu koyuyorum. Bunu ucuza alırsınız, almazsınız değil. İki kayaya çarparsınız, patlatırsınız. 8 bin liraya aldığınız board'un üstüne aa hadi ucuza olan böyleymiş deyip gidip 20 bin liraya bir daha board aldığınızda bu sefer 28 bin liraya mal edersiniz. Benden size tavsiye, aşırı böyle 60-70 bin liraya çıkmanıza gerek yok. Ama en azından şöyle bir 16 ile 20 bin lira, 22 bin lira arasında bir para ayırırsanız ömürlük kullanırsınız, temiz tutarsınız. Boardları kullandıktan sonra da yıkamayı unutmayın, tuzlu suyla bırakmayın. Hadi gidiyorum, abone olun. Hadi bay bay.